Başlayalım bakalım. Kısacık bir videoya daha yapalım. Bir 10 kilometrelik.
100 metre içinde solda devam et.
Önce buradaki adresimize uğrayalım. Sonra Barış abinin oraya uğrayalım.
2.8 kilometre sür.
Buradaki daha yakın gibi duruyor çünkü. Bildiğimize değil işte, haritalar neyi gösteriyor söyle. Burası daha yakın gibi durdu. Önce buraya dedim gireyim. Sonra Barış abimin oraya doğru geçeriz. Bu akşam tabi halledersek saat 6 oldu ama. Saat 6. İnşallah bir kapıyı hallederiz bari ya. Bunu halledersek Barış abinin yanında kalırız akşama. Daha iyi olur. Halledemezsek de sağlık olsun tabii, önemli değil ama en azından bir kapı bir kapıdır yani. Bir kapıyı indirmiş oluruz bir an önce. Herkesin keyfi yerinde galiba bu Almanya'da. İnşallah sıkıntı olmadan halledeceğiz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Pazartesi de yani yarın buradaki işimizi bitirirsek, çünkü yarın benim takograf olayım da var. Saat 5'te 45'e yatırmam gerekiyor arabayı. Buradaki işimizi hallederiz inşallah da pazartesi günü sadece yükleme yapmaya gideriz. Üzerimizde yük kalırsa bir de bir günde onun indirmeyle uğraşacağımız için inşallah çözeriz bugün. Hiç sanmıyorum Almanya'da saat 6'da işler olmaz ama hadi gene neyse, ne yapalım. Belki olur diyerekten. Nasıl özlettik kendimizi değil mi? Birazcık aslına bakarsanız ben de özledim değil mi?
100 metre içinde solda devam et.
Video yapma olayını yapacağız inşallah ama dur bakalım nasıl olacak. Tekrar kameraları koyacağız dedik ama tabii ki bu arabaya değil arkadaşlar. Yani bu arabaya
9.5 kilometre sür.
yani Mercedes'e bağlamak istemiyorum açın açıkçası. Mercedes'e bağlayacaksam bile benim kendi aracım olsun o. Hani şanzımanı inen araç var ya, baskısı biten araba. Eğer bir tur daha geleydik baskı yolda kalacaktı çünkü. O yolda kalmadan ben bakıma soktum aracı. Zaten Dorse'nin de bilyeleri de atmıştı. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilirler. Dorse ile beraber bakıma soktuk arabayı. Gerçi dorselerimiz bizim değişiyor. Sabit bir dorsesi olan sadece termokinler var.
İşte dediğim gibi biz termokin istediğimiz zaman sen daha yemek yedin de ikmal yaptın mı muhabbeti oluyor. Diyemiyorsun bir şey. Her firmada böyle mi yoksa burada mı böyle? Şikayetçi değilim halimden fakat yapılanlar hiç ölmeyecekmiş gibi yapılıyor. Böyle yönetimde olan kadro işi benimsemiş, kendi işi gibi çalışıyor, patron zannederek kendini çalışıyor. Ama alt kademenin fazlasıyla hakkına giriliyor. İlla ki ölüm olduktan sonra ben çok inanırım bu konulara. Hassastır çünkü benim kırmızı çizgimdir. O zaman diyemezsin ben orada işçiydim, ben bana söyleneni yaptım. Şunun altını çizerek söyleyelim ki Celal Sönmez ya da başka bir patron böyle yapın dediğini ben zannetmiyorum. Şu personeli ezin, evine göndermeyin, verin kamçıyı, vermeyin parasını, çalışsın, borçlandırın dediğini ben düşünmüyorum. Tabii eğer buranın işini bırakırsam çok ayrıntılı bir video çekeceğim. Neden bıraktığımla ilgili böyle çok net bilgiye sahip bir video çekeceğim. İnşallah bırakmayız da çalışmaya devam ederiz. Öyle bir videoya da gerek kalmaz. Yani buraya ekmek davasına geldik. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim çektiğimiz video da gelecek neslin yaşam tarzını etkilemesin diye uğraşıyoruz. Biliyor musun? Şimdi çekiyoruz, herkesin kafası karışıyor. Acabalarla yaşıyor bu sefer. O yüzden acabalarla yaşamasın kimse. Bu arada bizim kartal orada duruyor, görüyorsunuz değil mi? Benim kendi kartalımın orada resimleri vardı. Burada Mercedes yazıyor. Benim araba olmadığı için bunda sadece Merso. 5,5 kilometre kalmış bu arada da gideceğimiz yere. Gelelim bakalım. Almanya yollarında geçerken ömrüm. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yolları tanıyorum ya da tanımıyorum olayı yok. Yolları şu arkadaş tanıyor. O bize nereye git diyorsa biz oraya gidiyoruz. Bu işin acemiliği ustası ona kalmış. O ise ustasın. Kötüyse acemisin arkadaşlar. O yüzden buradaki acemilik ustalık onunla ilgili olan bir şey. Yol zaten her halükarda gidiyor. Hani ben usta şoförüm, transportçuyum, işte onu yaptım, bunu yaptım hikayeden arkadaşlar. Kendi gözünüzü korkutmayın sakın.
Emin olun ben bu işe ilk başladığım gün öyle laflar, öyle kelimeler, öyle hareketler oldu, öyle şeyler söylendi ki acaba çıkmaktan vaz mı geçsem dedim. Yemin ederim kapıdan gittim gittim geri geldim. Araba gidiyordu kapıya. Ben vazgeçsem mi acabasındaydım böyle. O yüzden bir iş yapmaya karar veriyorsanız hiç çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi ben Almanya Hollanda geldim ilk seferimde. Benim arkadaşım Almanya Polonya çıktı. Ondan sonra bir arkadaş daha var. Cihat kardeşimiz. Kardeşimiz diyor bana. Cihat kardeşimin abisi, abicim bizim. Benim abim benim Cihat abim. Cihat abim ya hiç bilmediği halde kendisi tek başına çıktı ki ben iki tur yedek çıkmıştım. O hiç çıkmadı. Dahası şu an İtalya'ya gidiyor. İtalya'dan arabayı gemiye verecek. Kendisi uçakla Türkiye'ye dönecek. Ben dedi o kadar yolu dönemem birader dedi. Başlarım dedi yoluna moluna. Ben dedi uçakla dönüyorum. Gitti şimdi gemiye arabayı verme. Gemiye İtalya Trieste'ye gemiye tırı verecek. Kendisi de uçağa binecek, öyle gelecek. Volkan kardeşim anlamadığı halde Polonya'ya gitti ve de kimsenin kullanmadığı bir güzergah üzeri verildi ona. Sonra başka bir abimiz bizimle beraber vize alan Murat abimiz, o da hiç bilmediği halde gitti trenle. Yani iş gözünüzü korkutmasın, bir şekilde gidiyor ama demem o ki nacizane fikrimdir ki
Limitini aştı.
böyle bir yere çıkıyorsanız muhakkak ilk önce birisinde yedek çıkın. En azından bir şeyler görün. Bedavadan, bedavadan başınızı belaya sokmanın alemi yok. Şirket bunları böyle yapması gerekirken neden bunları böyle tek gönderiyor onu da bilmiyorum ya. Yazık, günah arkadaşlar. Günah. Vebali var, cezası var. Ne bileyim, anlamadım bu işler niye böyle yapılıyor. Vicdani olaydır. Ne diyor? Sola dönün diyor. Biz şurada bir mobilya fabrik şeyi var. İlk önce oraya geleceğiz. Ondan sonra Barış abinin oraya gideceğiz inşallah. Dil konusunu dert etmeyin. Sıkışınca her şeyi öğreniyorsunuz. Mecburen de sıkışıyorsunuz. Kafanız karışıyor. Otomatikman bir şekilde o olayı çözüyorsunuz arkadaşlar.
100 metre içinde ana yol üzerinde solda devam et.
Motorcuya bak. Uçtu galiba. Tam gaz. Bu ne be kardeşim? 550 metre kaldı diyor. Galiba ki geldik. Şöyle göstereyim. Çarşı şey gibi bir yer galiba burası böyle. AVM MAVM tarzı olan bir yer galiba.
390 metre içinde varış noktasına ulaşılıyor.
Şuralarda bir yerdeymiş arkadaşlar bizim mobilyacımız. Buradan bir iki parça bir şey alacağım. Her şeyi.
100 metre içinde varış noktasına ulaşılıyor.
Gazinoyu da bulduk da.
Varış noktasına ulaşılıyor.
Aha burası. Nasıl gireceğiz biz buraya?
Rota tekrar hesaplaması. Rota tekrar hesaplaması. Sonraki sağa gir. 170 metre içinde döner kavşağa gir ve dördüncü çıkıştan çık.
Hayırlı işler, sağ olasın.